Ya kardeşim, insanlar da mağaza gezer gibi market geziyorlar ya. Hayır bir şeye ihtiyacın varsa gel bakkaldan al. Ha bir şey değil. Yani markete gidiyorsun. Yani alacağın yoksa, ihtiyacın yoksa bile zorla bir şey veriyorlar ya.
Vallahi doğru söylüyorsun hocam. Bak çok doğru. Yani markete gidiyorum mercimek almaya. Elim poşetlerle dolu çıkıyorum ya.
Buyur işte.
Hayır hayır ben çıkmıyorum. Ben çıkmıyorum. Ben mercimek alıp çıkıyorum.
Tabii.
Ama diğer müşteriler maşallah poşetleri dolu çıkıyor kardeş. Çok doğru.
Buldum! Buldum Evreka!
Evreka ne lan?
Ha? Bizim Haşmet'in de aklına bir fikir geldi.
Adil abi, abi sen bekle abi.
He.
Sen bekle beni abi. Ben şimdi gidiyorum, araştırmamı yapıyorum. Harika bir fizibilite raporu çıkartıyorum. Tekrardan geriye dönüyorum. O marketler var ya bitti, bitti. Tekrardan bakkalların devri başlıyor Adil abi. Göreceksiniz. Bekle beni Adil abi. Geliyorum. Bekle.
İşte şimdi yandık Adil abi.
Hayır anlatmasaydık acaba ya. Ya ben de böyle bir dertleşelim diye şey yapayım dedim.
Yok Adil abi sen ne yapacaksın ya?
Anlattım ya ne bileyim.
Bizim butik böyle işte yani. Yani ne duysa hemen bir iş fikri haline getiriyorsun sen. Bir şey yok.
Aynen.
Şimdi Adil abicim. Abi bizim ilk problemimiz neydi abi? Hı?
Ne?
Malları ucuza alamamak. Yani şimdi şöyle, marketler ne yapıyor? Toptan alış yaptıkları için ucuza alıyorlar.
Hı.
Böylelikle de ucuza rahatlıkla satabiliyorlar. Ama sen az aldığın için abi pahalıya satıyorsun.
Yani?
Yani anlayacağın abi hem depo hem de bakkal olmaz.
Ha.
Heh. Yanisi şu abi, kafa dükkanı.
Ben ne yapacağım peki?
Eve servis bakkal.
Ha. Eve servis bakkal.
Evet abi. Hemen anlatayım abi.
Ha.
Dükkanı kapatıyorsun.
Ha.
Buraya verdiğin kirayı ne yapıyorsun? Depoya veriyorsun abi.
Hı.
Depoya mallarını istiyorsun. Toptan bir şekilde. İçine de dolduruyorsun. Broşürünü hazırlıyorsun. Ne kadar malın varsa hepsini yazıyorsun. Hepsini evlere tek tek dağıtıyorsun. Daha sonra ihtiyacı olanlar seni telefonla arıyorlar. İstedikleri ürünleri sana söylüyorlar. Sen onların hepsini ayarlıyorsun. Evlerine, kapılarına kadar götürüyorsun, bırakıyorsun abi. Nasıl? He? Nasıl fikir? Bakın ne diyorum. Kiran yok, stopajın yok. Sadece abi, sadece bu sokağın değil, bütün semtin bakkalı oluyorsun. Tek bir telefonla sana ulaşıyorlar, istedikleri ürünleri götürüyorsun. Nasıl? Nasıl?
Ha. Yani şimdi sen dükkanı kapatma diyorsun.
Evet abi. Nasıl? Kötü mü? Eve servis bakkal. He?
Bilemedim.
Ya aslında fena fikir değil ha. Evet.
Değil mi Adil abi?
Evet.
Değil mi abi? Abi bak ben ne diyorum sana? Bu iş var ya, geleceğin işi. Gerçekten öyle abi. Bak ne yapıyorsun biliyor musun? Sen bekliyorsun burada.
Evet.
Müşteri ayağına gelsin. Ne bekleyeceksin abi? Ne bekleyeceksin? Alacaksın toptan malları, paketleyeceksin. Paket elemanları da alacak, onları götürecek, müşterilere dağıtacak. Mis gibi. Sen memnun, müşteri memnun. Bitti.
Ya kardeşim sen deli misin, nesin Allah'ını seversen. Hiç böyle bir iş olur mu ya?
Ya Butik Ali, garip garip fikirlerle geliyorsun, adamın kafasını karıştırıyorsun. Batıracaksın adam, ne yapıyorsun sen ya?
Ya Allah Allah. Zaten batırdı, en baştan batırdı. Dükkanı kapat diyor. Böyle bir şey olur mu ya?
Abi nasıl anlamıyorsunuz ya? Bakkal var abi, var, var. Var ama telefonda.
Ya butik, telefonda bakkal mı olur oğlum? Allah Allah. Bak kardeş sana bir şey diyeyim mi? Bu girişimcilik var ya, sen de kafayı götürmüş. Aynı bizim 46'lık gibi konuşmaya başladın ya. Allah Allah. Bu ne ya?
İnanamıyorum ya. Ya Adil abi, gözünü seveyim sen bu vizyonsuzları lütfen çok fazla takma ya. Gerçekten. Bak ne yapacağız diyorum abi sana. Söylüyorum abi. Toptan alacağız mallarımızı mis gibi. Güzelce ne yığacağız depoya. Ter gelen telefonda güzel bir şekilde servisimizi yapacağız. Bitti gitti, geleceğin işi abi bu ya.
Ya kardeş adamı yakma bak. Butik, senin zaten bu mahallede leşin çok. Onu da batırma gözünü seveyim ya.
Ha, inanamıyorum. Bahtiyar abi, Bahtiyar abi. Abi sen kendi kebaplarına, cızbızlarına baksana abi. Ne adamın işine karışıyorsun? Ya sen değil misin bir kere abi? Gidip de marketten böyle ellerini doldura doldura aldım çıktım diyen. Ha? Şimdi de gelip adamın işine karışıyorsun. Yok onu yapma, yok bunu yapma.
Butik, ben gidip oradan sadece mercimek alıyorum.
Ya Adil hocam, ya akıl var, mantık var. Ekmek teknesi kapatılır mı ya? Sen vazgeç bu işten.
Doğru diyorsunuz. Doğru diyorsunuz. Butik boş ver. Yani ben düşe kalka idare ediyorum zaten. Ya hiç gerek yok yani. Boş ver.
Gerçekten var ya Sami abi, Bahtiyar abi sağ olun. Teşekkür ederim. Yazıklar olsun size be. İnanamıyorum, adamın aklını burada karıştırdınız. Gerçekten adam bu güzelim iş fırsatını tepti. Ben sana bir şey söyleyeyim mi Adil abi? Bu mahallede var ya vizyon. Kocaman bir hani etkisiz eleman var ya.
Hı.
Ne abi o? Sıfır. Sıfır. Vizyon sıfır.
Mahallede ne sıfırmış? Vizyon.
Vizyon.
Hey yavrum hey, sendeki vizyonu da gördük. He, bir zamanların butik Ali'si oldu şimdi batık Ali. Vizyona bak.
Yani Neyse tamam sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Ya kardeş bu butik Ali var ya, dükkanlarına otursun var ya, 5 dakika konuşsun esnafın aklını çeliyor ya. Bu girişimcilik almış bunu götürmüş.
Evet evet biliyorsunuz arkadaşlar. Az kalsın beni de düşürüyordu tuzağa. Hocam.
Evet ya. Yani ben de fark etmedim ha. Hani şu balık oltaya takılır ya. Ben de resmen takıldım. Fakat sağ olun arkadaşlar yani kurtardınız beni ha. Sağ olun.
Ya kardeşim öyle iş olur mu Allah'ını severseniz? Yok bakkalı kapat, yok depo tut, yok paketle, yok evlere servis. Hiç akla mantığa sığıyor mu Allah'ını seversen?
Ya öyle diyorsunuz ama gün gelecek insanlar evlerinde oturdukları yerden alışveriş yapabilecekler. Yani bakkallar, marketler gerçek olmayacak ama eve gelen ürünler gerçek olacak. Resmine bakarak seçtiğiniz, sipariş ettiğiniz ürünler eve gönderecek bu marketler, bakkallar.
Tabii tabii tabii. Ben ne demiştim size? Butik Ali kafayı yedi ya. Bak belli. Aha 46'lık da aynısını konuşuyor. İkisi aynı. Allah Allah.
E aklın yolu bir.
Yani demek fikir fena değilmiş Bahtiyar Bey. Ya bence siz butiğe karşı hep ön yargılı olduğunuz için aradaki parlak fikirleri kaçırıyorsunuz. Bilmiyorum ama gün gelecek butik belki de haklı çıkacak.
Ya hocam.